Başlarda algoritmalar matematikçiler tarafından matematikçiler için yazılıyordu. Bizim yüzyılımızda ise algoritmalar bilgisayarlar için yazılıyor. Yakında onlarla ilişkimizde şaşırtıcı bir devrim yaşanabilir. Cambridge'deki Microsoft Araştırma Merkezi'nde bilim insanlarının algoritma geliştirmek için kullandıkları yeni teknikler, algoritmayı yazanla algoritma arasındaki sınırları belirsizleştiriyor. Bu Kinect iskelet takibi algoritması. Bu algoritma vücudumun farklı parçalarını tanıyabiliyor. Gördüğünüz gibi başımın tepesini kırmızı yapmış. Sağ elim mavi ve boynum yeşil görebiliyorsunuz. Bu algoritma benimle daha önce tanışmadı. Nasıl hareket edeceğimi bilmiyor. Ama sadece buradaki özel kameradan gelen verileri kullanıp kamerayla vücudum arasındaki mesafeyi ölçerek bu haritayı oluşturabiliyor. Hangi pozisyonu alırsam alayım, algoritma özel derinlik algılayıcı kameradan bir başka şey kullanmadan vücudumun farklı parçalarını doğru bir şekilde piksel piksel tanıyabiliyor. Bu algoritma oyuncuların vücut hareketlerini gerçek zamanlı olarak tarayabilmesi amacıyla Microsoft Xbox oyun konsolları için geliştirildi. Algoritmanın yapabildikleri kadar arkasındaki yaratılma hikayesi de oldukça ilgi çekici. Araştırmacı James Shotton bizim için açıklıyor.
Görüntünün her bir pikseli için karar ağacı adı verilen bir algoritma çalıştırıyoruz. Bu karar ağacını yirmi sorulu bir oyun gibi düşünebilirsiniz.
Yani karar ağacı elimdeki piksele bakıyor ve bunu maviye boyamalıyım çünkü bu piksel elde duruyor diyor, öyle mi?
Evet, karar ağacının püf noktası sınıflandırmaya çalıştığımız her pikselde aynı yirmi soruyu sormuyor olmamız. Cevap verebilecek potansiyel soru sayısı çok fazla. Yani iki üzeri yirmi kadar. Bayağı fazla.
Bu bir milyondan fazla soru eder. Programlamanız gereken çok fazla soru var.
Evet, aşırı uzun sürer ve insanlar tarafından yapılırsa çok fazla hata da ortaya çıkabilir.
Yani algoritma kendi kendini yazıyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
Algoritmayı yazan Jamie değil, makine öğrenmesi denen bir süreç.
Bu süreçte algoritmaya milyonlarca eğitim resmi gösteriliyor. Aşırı şişmandan aşırı zayıfa, çok uzundan çok kısaya farklı biçimlerde ve pozisyonlarda vücutlar. Ve algoritma bu örneklerden yola çıkarak kendi kurallarını belirliyor.
Sistemi tasarlayanlar olarak bizim zekamızın devreye girdiği yer algoritmaların programlanması değil, eğitim veri setinin tasarlanması oluyor. Bu sistem oyun oynamaları için insanların evlerine kurulduğunda görmeyi beklediğimiz tüm çeşitliliği yakalayabilmek.
Peki işin sonunda algoritmanın gerçekte ne yaptığını biliyor oluyor musunuz?
Ne yapmaya çalıştığına ve kabaca nasıl çalıştığına dair bir fikrimiz oluyor ama tam olarak neler olduğunu gerçekten anlamamız mümkün değil.
Aynı makine öğrenmesi yaklaşımı başka uygulamalarda da kullanıldı. Mesela bu algoritma uzun süre boyunca sadece beyin cerrahları ve radyologların yapabileceği düşünülen bir işi yapabiliyor. Bir M R I taramasına bakarak bir beyin tümörünün üç boyutlu bir haritasını çıkarabiliyor. Bu da normalde bir saat süren bir işin birkaç dakikada tamamlanabilmesi demek. Profesör Chris Bishop makine öğrenmesi konseptini daha da ileri taşımaya çalışıyor. Amacı aynı bizim gibi doğrudan deneyimle öğrenen algoritmalar yaratmak.
Algoritmaların önümüzdeki yıllarda nasıl bir yöne evrileceğini gösteren bir örneğim var.
Tamam, burada bir sürü film görüyorum. Algoritma ne yapacak peki?
Elimizde birkaç yüz tane popüler film var. Algoritma sizin kişisel beğenilerinizi öğrenmeye çalışacak. Şu anda eğitilmiş durumda. Sahnenin arkasında bir makine öğrenme algoritması var. Ama on bin kişinin verileriyle eğitildi. Şimdi de sizin tercihlerinizi öğrenecek. Şu anda sizinle ilgili hiçbir şey bilmiyor. Filmler ekranda rastgele dizilmiş durumda. Şimdi bunların arasından beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz bir film bulmanızı istiyorum. Beğendiyseniz yeşil bölgeye çekin, beğenmediyseniz de kırmızı bölgeye.
Tamam, Rushmore var. Rushmore'u çok severim.
Rushmore'u seviyorsunuz.
Evet.
Şimdiki durumda eğer bir film yeşil bölgeye yakın duruyorsa sizin bu filmi beğeneceğinizden emin olduğu anlamına geliyor. Kırmızı bölgeye yakınsa beğenmeyeceğinizden emin demek. Orta taraftaysa yüzde elli ihtimal şu anda bilemiyor.
Ortalardan bir film seçersem, Austin Powers'tan pek hoşlandığım söylenemez. Onu yolluyorum.
Evet. Şimdi filmlerin iki tarafa doğru biraz daha yayıldığını görüyoruz. Biraz daha emin olmaya başlıyor.
Evet. Evet, oldukça iyi. Çünkü Doktor Strangelove'u çok severim. Evet.
Evet.
Woody Allen'ı da çok severim. Ee, Spinal Tap'i beğeneceğimi sanıyorum ama hayır.
Bakın bu ilginç. Beğeneceğinizi düşündüğünde ve beğendiğinizde çok bir şey değişmedi. Çünkü bu veriden çok bir şey öğrenemedi. Ama Spinal Tap'ten hoşlanacağınızdan eminken yanılınca büyük bir değişim oldu.
Evet, benden bir şeyler öğreniyor. İletişime geçtikçe algoritmayı değiştiriyorum.
Doğru. Kinect laboratuvarında eğitildi ve donduruldu. Bu algoritma ise hayatı boyunca adapte olmaya ve evrimleşmeye devam ediyor. Siz daha fazla film puanladıkça sizi daha iyi tanıyor ve daha iyi tavsiyeler verebiliyor.
Algoritmanın dünya ile ilişkisi gittikçe insanlara benziyor. Amacınız bizim dünyayı biraz bizim gibi algılayan algoritmalar üretmenin bir yolunu bulmak mı?
Kesinlikle. Bu insan beyni kapasitesinde makineler üretmek için çıkılan uzun yolda bir adım. Daha çok yolumuz var ama bu o yöne doğru atılmış bir adım çünkü artık sabit değil. Aynı bizim gündelik hayatımızda öğrendiğimiz gibi o da öğrenmeye devam edecek.